Evet, şimdi Bodrum'a gideceğiz. Bodrum'da Emrah'ın yanında İskender Paydaş var. Hani bazı modacılar yaptıkları kıyafetleri imzasını atarlar ya, aynı şekilde ressamlar da. Uzaktan gördüklerinde bu Picasso dersiniz. Bir şarkının nakaratını dinlediğinizde de bu İskender Paydaş şarkısı diyorsunuz. Çünkü yılların emeği var, yılların deneyimi var. Yaptığı şarkılara imzasını atan bir aranjör o ve sokakta tanınan aranjörlerden sayılı isimlerden biri. Çünkü aranjörler hep geri planda kalmayı seçtiler. O kendine albüm yapıyor, sahneye çıkıyor, canlı konserler veriyor, nefis orkestrasıyla kitleleri inanılmaz eğlendiriyor. Ve üç ayda otuz kilo vermesiyle bizim gündemimizde şu anda. Bodrum'dalar, Emrah'ın yanında. Merhaba.
Merhaba Sibel Hanım. Bodrum'dan canlı yayınımız devam ediyor. Yanımda İskender Paydaş ve oğlu Kral Alef var.
Evet.
Alef, nasılsın?
İyiyim.
Biraz önce e, Sibel Hanım stüdyodan aynen şu şekilde sundu. E, bazı ressamlar vardır. İmzasını atar ve onu tanırsınız. E, İskender Bey'in de müziklerini duyduğunuz zaman imzası gibi tanıyoruz dedi.
Baya çok mutlu oldum. Çünkü zaten amacım bu benim. Ee, yaptığım zaman kimliğimi yaptığım işte gösterebilmek. Ee, yıllarca hep ona çalıştım. Tabii ben bunun fa- pek farkında değilim. Yani yaptığımın e, bu kadar net bir şekilde ortaya çıktığını sadece bu amaçla hep yola çıkıyorum. Ama böyle fark ediliyorsa ne mutlu, amacıma ulaşmışım demektir.
Ve e, şimdi artık e, konser verirken yalnız değilsiniz.
Evet.
Bir kartal var yanınızda, kartal.
Evet, Alef, Alef Kara Kartal oldu. Ee, gerçi dedesi de eski tabii Fenerbahçe'nin büyük kalecisi Cihat Arman, büyük dedesi. Yani birazcık o yüzden hafif Fenerbahçeliği de var ama e, bu aralar Beşiktaşlı. Ee, yani erkenden başladı. Ben takım tutmuyorum ama ona da destek oluyoruz.
Peki sahnelere kendi mi istedi baba ben yanında geleyim diye?
Tabii. Tabii önce hatta şey yapıyorduk. Böyle bir şarkıda falan çıkartıp hani bizim aramızda olsun işte diye. Sonradan yok, en baştan çıkmak istedi ve bunu uzun süre diretti. Şimdi en baştan çıkıyor. Sahne boyunca neredeyse kalıyor bizimle. Bir tane efendim? Neden utandın mı? <laughs> Yani çıktı on bin kişiyle de konser verdiğimizde o kadar seyircinin karşısına da çıktı. İşte Ferman'la, Ferman Akgül'le, Fatma Turgut'la herkese sahne aldı yani sonuçta.
Doğuştan müzisyen diyoruz ya, işte doğuştan müzisyen.
Benim gibi oldu. Benim de babam Muhittin Paydaş, o da bir müzisyen. Ben de müzik dünyasının içine doğdum aslında.
Hemen hemen aynı şeyleri şu anda Alef yaşıyor. Ben tabii bütün o erken yaşlarımı hatırlıyorum. Ee, o da bir şans oldu. O zaman böyle şeyler yaşarken neler hissediyordum, neler yapmak istiyordum, bütün o düşüncelerimi hatırlıyorum. Alef'te de benzerliğini gördüğüm için onu teşvik ediyorum. Ama tabii bu sadece teşvik olarak kalıyor. Bir zorlama yok. Ee, müzisyen olsun diye özellikle bir çabamız yok. Kendi seçecek yolunu. Mühim olan vicdanlı, iyi, dürüst bir insan olsun. Onun için uğraşıyoruz biz.
Peki Alef'e en önemli öğrettiğiniz şey ne?
Alef'e en önemli şeyin aslında annesi öğretiyor ama e, yine de şu ana kadar en önemli şey bence e, ne istediğini güzel bir şekilde karşısındakini açıklamayı öğretmeye çalışıyoruz. Ki o zaman e, hayatta çok daha güzel yol alabilir, güzel iletişim kurabilir. En önemli şey bence ne istediğini, ne istemediğini güzel bir şekilde anlatmak, insanlarla güzel anlaşabilmek.
Peki Alef'e soralım. Alef nasılsın?
İyiyim.
Nasıl geçiyor Bodrum? Bodrum'u seviyor musun?
Evet.
Peki sahnede gitar çalmayı seviyor musun?
Evet.
Bir de Pascal Nouma'yla da e, çok yakın arkadaş olmuşsunuz. Pascal'ı çok seviyor musun?
Evet.
<laughs>
Pascal'lar da e, bir araya gelmişler Pascal Nouma'yla da.
E, dün e, Pascal buradaydı, Ferman buradaydı. Prova yaptık. Bugün bir lansmanımız var beraber. E, Pascal geldi. Pascal Pascal'a böyle soruyordu. Gelir gelmez <clears throat> kafasını çevirdi. Hiç yüz vermiyor Pascal'a. Dedik meşhur oldu Alef, artık hiç bize yüz vermiyor. Sonradan ama iyi arkadaş oldular.
İyi bir dostluk e, olmuş aralarında. Onu öğrendik.
Öyle mi? Ben sonradan gitmiştim. Dost mu oldunuz Pascal'la Alef?
Evet.
Ha, ne kadar güzel. Bir tek evet mi biliyorsun sen?
Dostum.
Hep evet diyorsun her şey. Ne kadar iyi. Hayatta evet iyi bir şeydir.
Peki e, Alef'in en çok sevdiği şarkı?
Alef'in bu zamanlarda en çok sevdiği şarkının ismi aslında o şarkının ismi değil. Biz uzun süre ne olduğunu anlamaya çalıştık. Dost Böcekleri diye bir şarkıdan bahsediyordu Alef. <clears throat> Sonra Dost Böcekleri ne acaba diyoruz. Sonunda anladık. Dost Böcekleri Ağustos böcekleriymiş. O da e, bizim e, Mirkelam'la yaptığımız bir şarkı vardı, Aşkımsın diye, o şarkı. Çünkü sahnede Alef o e, şarkı sırasında sahnede oluyor. Ağustos böceklerini Dost Böcekleri diye anlamış. Biz de Dost Böcekleri diyoruz şarkıya artık. En sevdiği şarkı.
Peki biraz da çalışmalardan bahsedelim İskender Bey. Nasıl gidiyor? Çok yoğun çalışıyorsunuz.
Ee, evet yani iki bin on beşin e, aslında böyle ikinci yarısından sonra bir müthiş bir yoğunluk oldu ve artarak gidiyordu. Artık öyle bir hale geldi ki hem sahne hem stüdyo anlamında sahnede e, Bodrum'dayız ve haftada sekiz dokuz sahne yapıyoruz. Yani iki gün, bir gün, iki gün çift sahnemiz oluyor.
Ee, tabii bütün ekip aslında bu kolay bir şey değil. Aynı şey gibi, hani basket maçı gibi, futbol maçı gibi aslında hani turnuvaya katılmış gibi bir şey. O yüzden de kendimize çok dikkat etmeye çalışıyoruz. İşte sağlıklı besleniyoruz. Ee, ona göre yaşıyoruz. Ee, henüz bir zayiat vermedik <laughs> grup olarak. Fakat tabii bundan zevk alıyoruz. Ee, insanlara da zevk verdiğimizi düşünüyoruz. Ee, yapabildiğimizce en iyimizi yapmaya çalışıyoruz. Onun dışında stüdyo çalışmaları devam ediyor. İşte Çağan Irmak'ın bir filmi var. Çiğdem Erken'le beraber müzik yapıyoruz. Yeni single'lar var. Ayşe Hatun Önal'la e, işte çıkaracağız. Ondan sonra bugün asıl şey var. Bir tane şarkımız var. İşte Ferman Pascal. Ben de prodüktörlüğünü yaptım. İşte aralarında da oluyorum. Onun lansmanını yapacağız bugün. Güzel bir şarkı oldu. Çıktı aslında şarkı. Dırdır.
Dır dır.
Evet. Ee,
E, bu arada çalışmalar devam ederken de aynı zamanda kilo da vermeye devam ediyorsunuz. Ben sizi ilk, ilk karşılaştığımda eve geldiğimde dedim ki İskender Bey'le yanına gelmiştim ama yanlış birinin yanına mı geldim dedim.
evet, diğer yarımı nereye bıraktığımı ben düşünüyordum o sırada. Ee, evet, yani kilo bende artık büyük bir ağırlık yapmaya başlamıştı. Bir de şimdi ben hani o kilolu halimdeki İskender bana başka biri gibi geliyordu. Ben o değilim diye e, bir durumum vardı. Fakat bizim bu hani düzensiz yaşantı, işte geceleri çalış, sabah kalk yat falan, ondan sonra bir sürü başka şeyden böyle çok gereksiz bir kilo alma durumu oldu. Çok da aşırı oldu. Hani o diyeti dene, bu diyeti dene falan. Hani bu bir, bir irade gerekiyor ve aslında yaşam düzenini değiştirmek gerekiyor. Benim yaşım da değişemiyor yani bir yere kadar. Ee, öyle olunca ben de e, dedim ki daha radikal yöntemlere gideyim. Ee, tam bunları düşünürken bir telefon geldi. İşte bizim şeyden, Özgür Aras'tan. İskender dedi, şimdi operasyondan çıktım ve seni arıyorum dedi. Mutlaka bunu yapacaksın dedi. Ondan sonra e, nedir dedim, mide küçültme operasyonu dedi. Ondan sonra iyi dedim, tamam ya yaparız yani, ne olacak. Ondan sonra gözümde büyütüyordum tabii. Ben, ben şimdiye kadar hiç, hiçbir ameliyat olmamış bir insandım. Ee, sonra doktorla tanıştık. Birçok zaten ismin e, Hasan Altun sağ olsun e, kırk dakikada hemen işi bitirdi. Zaten böyle kesmiyorlar. İşte robotik e, bir şekilde böyle buradan e, işte dört beş tane minik delikten giriyorlar. Orada kamera falan, o şekilde halloluyor. Ertesi günde evime gittim yani. O günden beri hem az yiyorum hem e, yani
Yani ne- neler yiyorsunuz mesela? Hani bir yasak var mı yiyeceklerle ilgili mesela kilo verirken?
yani neler yiyorum aslında işte iki tane yasak var. Ee, gazlı içecekler. Ondan sonra bir de tabii böyle aşırı alkol. Gazlı içecekler mideyi büyütüyor diye. Evet. Yoksa hani onu da içebiliriz, bir şey olacağından değil de o kadar küçültmüşüz, boşuna büyütmeyelim şimdi.
Ee, onun dışında her şey yenebiliniyor ama az miktarda yendiği için özellikle ben çok balık meraklısıydım. Şimdi balığı çok sevmeye başladım. Ondan sonra işte hani protein ağırlıklı şeyleri yemeyi tercih ediyorum. Bir on beş gün kadar operasyondan sonra daha sıvı ağırlıklı beslendiği için o sırada ekmek falan yemediğimden unuttum onları. Ee, unlu, hamurlu şeyleri hayatımdan çıkarttım ama bir irade göstermek zorunda kalmadım. Zaten artık hani bana bir şey ifade etmiyor. Öyle olunca hem az miktar yemek hem böyle olunca bayağı kilolar gitti. Ben de hafifledikçe daha enerjik oldum. Daha çok müzik yapmaya başladım.
Peki kilo vermenizde Alef ve eşinizin e, bir etkisi oldu mu?
Alef'in Alef'in eş, etkisi oldu, eşimin de oldu. Bir kere yani e, Alef'le oynamak istiyorum. Yok atçılık oynayacağız, yok omzunu al falan. O kilolarla çok zor oluyordu gerçekten. Nefes nefese kalıyordum, yoruluyordum. E bir de daha uzun yaşamak istiyor insan. Yani oğluyla daha uzun vakit geçirmek için. Bunun çok büyük etkisi vardı. En büyük etkisi oydu. Onun dışında işte hani eşimle bir yere gideceğiz. O böyle bir giyiniyor, şahane güzel. Ben böyle yanında bir şey olmuyor üstüme falan. E, onlar da vardı. Yani sonuçta bir aileyiz ve hani bu ailenin e, erkeği olarak da sorumluluklarım var. E, onu daha uzun süre yapmam lazım. O zaman da sağlıklı olmak gerekiyor. Benim için önemli olan buydu yani.
Peki kilo vermeye devam edecek mi?
Muhtemelen ben aslında otuz kilo falan verdim. otuz otuz beş arası. Tam söyleyemiyorum çünkü böyle değişiyor hani şeyler. E, fakat muhtemelen bir on belki de on beş kilo daha gidecek. Gerçi şimdi iyiyim ama hani gitsin sonra bakarız yani. Bir, bir yerine otursun. Ondan sonra da ufak spor falan. Ee, spor yapıyor musun diye soranlar oluyor. Bu yani şöyle pek ihtiyaç yok çünkü haftada da dokuz sahne ikişer iki buçuk saat ikişer buçuk saatten sahne olunca spor oluyor resmen. Büyük enerji tüketiyoruz. Onun dışında stretching yapıyorum. Kasları işte ne kadar gerersem o kadar ağrılardan kurtuluyorum. Onun da faydası oluyor. Öyle.
Peki e, Sibel Hanım'ın bir sorusu var stüdyodan. Şunu sormak istiyorum size. E, bir röportajınızda şunu söylemişsiniz. E, Türkiye'deki en iyi söz yazarı Sıla. Aynı fikirde misiniz?
Ee, evet yani Sıla'nın şöyle bir şeyi var ve gittikçe ustalaştırıyor kendini zaten. Ee, şimdi hani alışılagelmiş sözleri de kullanabilirsiniz. Aralara böyle insanların çok dikkatini çekici, kendi imzanız olan enteresan farklı kelimeler ya da anlatımlar da koyabilirsiniz. Bu bir dengedir, bu bir lezzettir. Bu konuda e, Sıla şu anda çok güzel şeyler yapıyor. Tabii başka çok iyi söz yazarları da var. Ayla Çelik çok iyi bir söz yazarı. İsra Gülümser çok iyi bir söz yazarı. Sıla kendi şarkılarını yazan bir söz yazarı olarak bence şu anda e, çok başarılı gidiyor gerçekten.
Peki Tarkan'la çalışmak nasıl bir duygu?
Tarkan'la çalışmak süper bir duygu. Tarkan çok iyi bir müzisyen. Ee, onunla çalışması çok zevkli. Yani şunu hatırlıyorum ben.
Ee, çalışmaya başlayıp sekiz dokuz saat aynı odadan çıkmadığımızı biliyorum. Yani insan bir hani işte ihtiyacını karşılamaya gider değil mi?
Bir nefes alır. Bir...
Bir dur su alayım der falan. Yani o kadar fena konsantre olup çalışıyoruz ve bundan da büyük zevk alıyoruz. Ee, o anlamda e, hani bizim on dört yaşımız on beş yaşımızdaki hale getiriyor ve Tarkan'ın motivasyonu bunu sağlıyor. Ee, gerçekten şey çok keyifli onunla çalışmak.
Peki en son şarkısı var biliyorsunuz. Cuppa Cuppa.
Ben onu böyle bir yarım duydum, tam duyamadım aslında. Ee, yani etrafta dinleyemedim, bir yerlerde çalıyordur herhalde. Ee, yani o yüzden de bir şey söyleyemeyeceğim hani nasıl olduğu konusu tam duyamadım gerçekten yani.
Nasıl buldunuz?
Dinleyeyim ama gel, biraz da ayıp oldu, bu kadar zaman oldu dinleyemedik. <laughs>
E o da yoğun çalışmaktan fırsat bulamıyorsunuz ki İskender abi.
Evet, evet aynen.
Hatta bizim yanımızda yayınımız biter bitmez de stüdyoya gireceksiniz. Gene çalışmaya devam edeceksiniz.
Evet ama sonuçta şey yani Tarkan ne yapıyorsa biliyordur mutlaka, bir bildiği vardır, iyidir, iyi müzisyendir.
Peki e, yeni sanatçılara da şans veriyorsunuz. E, destek oluyorsunuz. E, bunlardan en son birkaç isim çıktı. E, çalışmayı seviyorsunuz herhalde. Yeni yetenekler çıkarmayı da seviyorsunuz.
Ben aslında öyle çok yetenek avcısı, hani yeni yetenekler bulayım da bir şey yapayım falan pek böyle bir insan değilim. Çok da anlamam yani o işten açıkçası. Ama anladığım bir şey vardır. Ee, öncelikle e, düzgün karakterli, görgülü insan ve arkasından bunun getirdiği bir dünya görüşü ve çalışma prensibiyle yeteneğini birleştirmeyi becerebilen ve işine aşık insan. Bunları anlayabilirim ve onlara destek olabilirim ben. Ee, şu an çalıştığım orkestradaki arkadaşlarım da hepsi böyle insanlar. Ee, işte bir tanesi sonunda otuz yaşına yeni bastı. Yaş ortalamasını bizim Şebnem Keskin oldukça düşürüyor.
Evet.
O yirmi yaşına yeni bastı. Ee, yirmili yaşlarda çok iyi bir ekip var. Ee, ve dediğim gibi önce karakter, ondan sonra e, dünya görüşü ve bunun işte hani yetenekle birleştirilmesi. O anlamda e, gruptaki herkes potansiyel star. İşte Ozan Ünlü bizim solistimizin zaten bir albüm var. Şimdi çok güzel bir şarkı yaptı. Yeni albümünü yapacağız. Şebnem'in, Şebnem Keskin e, bir single'ı çıktı. Aslında Zeki Müren projesi. Oradaki bir şarkı. Onun klibini çekti Nihat Odabaşı. O başladı adımlar atmaya. İşte Alişan e, gitarcımız derken mümkün olunca onları daha büyük sahnelerde görmek beni gururlandıracak. E, çünkü sonuçta ben de e, kırk dokuz yaşına geldim. Daha yeni yirmi iki Temmuz'da doğum günümdü. Artık <laughs> teşekkür ederim.
Geçmiş doğum gününüz.
Bildiklerimi de öğrendiklerimi de ya da bana öğretilenleri de aktarmak artık hem benim görevim hem de onların yaşadığını, yürüdüğünü, o misyonun devam ettiğini görmek benim için önemli bir şey. Bu tabii özellikle Kayahan Ekolünden, aslında onun da gerisinde işte Ergüder Yoldaş ekolünden gelmek e, böyle bir şey diye düşünüyorum. Sonra da bir gün ben de daha çok dinlenmeyi tercih ettiğimde bu müziği yapabilecek insanlarla birlikte olmaya çalışıyorum şu anda.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bodrum'dan her gün canlı bağlantılarımız devam edecek. Şimdi söz sende Sibel Arna.
Evet, Emrah'a ve İskender Paydaş'a çok teşekkür ediyoruz. İskender Paydaş yine bir röportajında demişti ki benim müziğim İstanbul gibi. Temeli gerçek, ritimleri sert ama dürüst. Kesinlikle katılıyorum ve onun yaptığı şarkıları dinlemeye doyamıyorum. Bu da kişisel yorumum olarak eklensin. Şimdi biraz